Ben kırk yedi seneden beri bu işi yapıyorum.
Bugün bir iş yapmadık ki Tekirdağ'a bir şey vermedi. Daha düne kadar Tekirdağ çamur içindeydi.
İki gün önce seçim vardı. Ülkede beka vardı, seçim vardı, şu vardı, bu vardı.
Güzel pazar yeri istiyoruz kapalı.
Seçim bitti. Ne işe ne oldu?
Rahat edelim.
Başka? Bu hafta çalışan kadınların dertlerini, görüşlerini ve düşüncelerini, yaşamış oldukları zorlukları, karda, kıştaki görüntüleri almak için buradayız. İrfan Demir, Trakya Türk T V. Bizi izlemeye devam edin. Çiçek ekmekle e, ne geçiyor elinize?
Severek, severek ekiyorum.
Kaç yıldan beri bu işle uğraşıyorsunuz?
iki bin on altı.
Emekliliğe az kaldı mı?
Ben seksen yediden başlangıcıma prim yok.
Priminiz yok.
Prim.
Ee, buradan eve gidince de aynı işleri yapıyorsun. Ev işleri.
Evet, eşim yardım ediyor çok bana.
Ne yapıyor eşiniz?
E vallahi her işte yardım, mutfakta beraberiz.
Mutfakta berabersiniz.
Evet.
Yemek yapmasını biliyor mu?
Evet.
Ee, kaç yıldan beri bu işle uğraşıyorsunuz?
iki bin on dörtten beri.
iki bin on dörtten beri çalışıyorsunuz.
Ha, çalışıyoruz.
Buradaki zorluklarınız nelerdir?
Ya zorluğumuz yok yani, hepsi iş yani, işimiz yaptığımız iş.
Karda, kışta, soğukta, güneşte çalışıyorsunuz canla başla.
Ha, çalışıyoruz, çalışıyoruz tabii.
Buradaki e, bayanlara, çalışmayan bayanlara, ev hanımlarına neler söylemek istersiniz?
Ya çalışsınlar yani, iş bulsunlar, çalışsınlar.
E, peki çoluk çocuk okutuyorsunuz illaki. Doğru mu?
Benim, benim çocuğum yok yani.
Yok mu? Eşiniz de iş yapıyor.
Çöpte çalışıyor.
Çöpte çalışıyor. O da temizlik işçisi, öyle mi?
Ha, temizlik işçisi.
Ablacığım kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Neler yapıyorsunuz burada?
Çiçek ekiyoruz. İşte ne deseler onu yapıyoruz yani.
Kaç yıldan beri çiçekle uğraşıyorsunuz burada?
iki bin on altıdan beri.
Ee, zorluklarınız var mı burada? Neler yapıyorsunuz yani?
Ya tabii ki vardı kışın yazın şeyler hani ama ama güzel yani, işimizi seviyoruz.
Buradan neler söylemek istersiniz çalışmayan kadınlar için?
Vallahi herkes çalışsın ihtiyacı olan. Çünkü çocuk okutuyorsun, evlendireceksin. E, üniversite o kadar iş yok, bekarlar. Mecbur çalışıyoruz, ne yapalım?
Kaç saat çalışıyorsunuz?
sekiz saat. sekizden beşe kadar iş.
Sabah geliyor sekizden beşe kadar. Ee, eve gidince neler yapıyorsunuz peki?
Evde ev işi hanımların bitmez tabii ki. Yemek, bulaşık, çocuk, çamaşır. E, bir de eş var <laughs> mesela. Kendine zaman ayırıyorsun, ne bileyim işte.
Eşiniz destek oluyor mu evde size?
Vallahi çok olmuyor ya. Niye yalan söyleyeyim?
O taraftar değil yani.
O ne iş yapıyor eşiniz?
O şey emekli, inşaattan emekli oldu ama çalışıyor yani. Allah var hani hakkını yemeyeyim. Çalışıyor tekrardan. Çünkü daha evlenecek çocuklarımız var onda.
Allah mesut bahtiyar eylesin, kolay gelsin.
Teşekkür.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Neler yapıyorsunuz?
Çiçek ekiyoruz.
Çiçek ekiyorsunuz, doğaya bir güzellik kazandırıyorsunuz öyle mi?
Hayır. Güzellik kazandırıyoruz, evet.
E, zevk alıyor musunuz işinizden?
Çok. Severek yapıyorum işimi.
Kaç yıldan beri bu işle uğraşıyorsunuz?
Yedi yıldır.
Yedi yıldır. Ee, eve gidince peki ne yapıyorsunuz?
Ev işleri devam. Ya, yemek, bulaşık hepsi.
Yemek, bulaşık.
Hepsini yapıyoruz.
Eşinizin desteği var mı bu konuda?
Var, emekli kendisi.
Ne yapıyor? Yemek yapıyor mu?
Yemek yapmasa da günlük ihtiyaçları, pazarcılık, marketi falan yapıyor yani, yardım ediyor.
Anladım. Çoluk çocuk var herhalde.
Var, var.
Kaç çocuğunuz var?
İki tane. Bir evli kızım var, bir tane nişanlı oğlum var. Onlara destek olmak için çalışıyoruz.
İş hayatıyla ilgili.
Iıı, bazı ba iş hayatıyla ilgili bazı zorluklarımız olabiliyor ama şu an için memnunuz.
Eve gittiğinizde e, daha zorlaşıyor işiniz, doğru mu?
Bazen, her zaman değil.
Malum ev işleri, yemekler falan.
Evet, ev işleri, doğrudur.
Bu konuda eşinizin desteği oluyor mu size?
Evet, oluyor. Çok büyük desteği vardır kendisinin.
Burada nereye söyleyeceksiniz çalışmayan ev hanımlarla ilgili?
Çalışmak güzel bir şey. Öz güveni kazanıyor insan. Bence herkes çalışmalı diye düşünüyorum.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Revşan Bayram. Ee,
Kaç yıldan beri çalışıyorsun?
çalışıyoruz. Yani çocukluğumuzdan beri diyebiliriz. Hani küçük yaşlardan beri işte lise döneminde de okul döneminde de yazları çalışırdık zaten. Ama artık okuldan sonra sürekli çalışmaya başladık zaten.
Kadınların çalışmasını nasıl buluyorsunuz? Zorluğu nedir?
Yani kadınların çalışmasında yani çok güzel bir şey kadınların çalışması kesinlikle öncelikle ama evet, tabii bunun yanında ev de var. İşte çocuğu olan varsa çocuğu da işte bunlar da ayrıyeten bir sorumluluk olduğu için e, iki kat daha fazla yük biniyor omuzlara. Onun haricinde yani kadınların çalışması, ayakta durması çok güzel bir şey. Ben tabii destekliyorum ve istiyorum da zaten herkesin böyle olmasını.
Mesaiye kaçta başlıyorsunuz ve kaçta bitiyor?
sekiz saat mesaimiz. Yani sekiz saat çalışma süremiz. Sabah dokuzda geliyoruz, beşte çıkıyoruz. Öğlen birde gelen e, akşam dokuzda çıkıyor bu şekilde.
Peki eve gittiğinizde zorluklar neler? Asıl zorluklar orada başlıyor.
Yani tabii. <laughs> E, eve gittiğimizde yani çamaşır, yemek yani ya da işte arta kalan zamanlarda hep bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani işin buradaki işimizin dışında ve evde de işlerimiz var. Yani bir orada mesai yapıyoruz, evde mesai yapıyoruz, bir de burada mesai yapıyoruz diyebiliriz yani.
Ev mi daha zor, iş mi daha zor?
Vallahi ikisinin de kendine göre zorlukları var şimdi. Ee, değişiyor tabii. Ama ikisi de idare ediyoruz. Biz kadınlar bayağı güçlüyüz ya hani idare ediyoruz.
Bu arada eşinin desteği var mı?
Eşimizin desteği var tabii ki. İşte hayat müşterek diyoruz. Hep konuşuyoruz, biliyoruz, artık bilinçli olmaya çalışıyoruz. Biz de okuyoruz sürekli.
Yemek yapıyor mu eşiniz?
Yapmıyor. Yani şöyle yardımda bulunuyor. Onun haricinde küçük küçük yardımları var. Yani yapamıyor zaten. Çok bir yetenekli değil o konuda ama en azından e, yardımcı oluyor sağ olsun.
Son olarak buradan Türk kadınlarına mesajınız nelerdir?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ne bileyim, Türkiye'de bence kadın olmak çok zor. Ee, biz bunun üstesinden geliyoruz. Güçlü olmaya çalışıyoruz. Güçlü durmaya çalışıyoruz. Ev, iş, e, çocuk, işte ne bileyim hani her türlü zorluğun altından kalkıyoruz. Şu an kadınlar erkek işi de yapıyor. Hani bir kasaplık diyeyim işte ya da ne bileyim bir sanayide çalışan bir kadın da var. Vallahi kadınlarımız iyidir, destek olsunlar istiyoruz biz. Hani yani çünkü bir, bir toplumda kadının desteği olmazsa, gücü olmazsa gerçekten o toplum yitik bir toplum diye ben düşünüyorum.
Öncelikle öğretmen gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç yıllık meslekteyiz?
Bu yılla birlikte yirmi yedinci yıl.
yirmi yedinci yıl. Bir ömre bedel.
Bu çalışıyorum, evet.
Mesleğinizin zorlukları ve iyi tarafları nelerdir?
Mesleğimizin zorluklarını ben çok yaşamıyorum. Ee, nasıl diyeyim? Çünkü ben çocukları çok seviyorum. Öğrencilerimi çok sevdiğim için ben çok zorluk yaşamıyorum. Ama bizim okulumuzun özellikle bir farkı olduğu için, nasıl diyeyim? Yani Endüstri Meslek Lisesi'nde çalışıyoruz. Erkek çoğunluğu olan bir okulumuz. Yani onlarla diyalog kurmakta biraz bazen zaman zaman işte sorun yaşayabiliyoruz. Ama bunun haricinde ben mesleğimde bir problem yaşamadım yirmi yedi yıldır. Çok severek yapıyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Bir sıkıntım yok.
Peki buradan son olarak e, çalışmayan ev hanımlarına neler söylemek istersiniz?
Çalışmayan ev hanımlarının çalışmasını isterim. Kendi maaşlarını almalarını isterim. Erkek hakimiyetinden çıkmalarını isterim. Kendi ayakları üzerinde durmalarını isterim kesinlikle.
Özellikle bu kadın cinayetleriyle ilgili.
Özellikle, özellikle kadın cinayetleriyle ilgili yine kadınlara ben hata bulacağım. Lütfen annelerimiz erkek çocuklarını iyi yetiştirsin.
Merhabalar.
Meslek nedir?
Sosyal çalışmacı.
E, kaç yıldır meslektesiniz?
Daha yeni başladım dört B.
Yeni. Mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Ee, bizim mesleğimiz şimdi alanlara göre çok farklı zorluklar arz ediyor. Özellikle kadın, yaşlı, çocuk.
Hı hı.
Ee, bu gibi birimlerde de belli uzmanlaşmış sosyal çalışmacılarla zaten bu işlemleri gerek psikolog, çocuk gelişimcisi, öğretmenlerle birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani zorluğumuzun noktalarına gelecek olursak işte her birime göre ar- e, farklılık arz ediyor. Ben huzur evinde çalışıyorum.
Hı hı.
Eee, buna yönelik ben de daha yeni <chuckles> çalıştığım için de bunu zaman içinde zaman içerisinde yaşayarak öğreneceğim.
Peki e, zorluğunu konuştuk. İyi tarafları nerede mesleğinizin?
İyi tarafları yani özellikle, eee, bizim hitap ettiğimiz kısım genellikle çevresi tarafından dışlanan, eee, bir şekilde hani, eee, sosyal devlet ihtiyacına, etkisine ihtiyaç duyan kişiler tarafından zaten biz büyük kuruluşlar aracılığıyla bu hizmeti sağlıyoruz. Hani o insanlara bir nebze de olsa bir katkı, fayda sağlamak adına hani bizler için çok mutluluk arz ediyor.
Biraz da e, moral oluyor onlar için, öyle mi?
Evet, tabii ki de.
Mesleği gönüllü yapmış söylüyorsunuz biraz da.
Tabii evet, yani tercih ettiğimiz süreçte de zaten bunları bilerek biz tercih ediyoruz.
Haza, ismim Hazal Toksöz. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum.
Kaç yıldan beri çalışıyorsunuz?
altı.
Ee, çalışma saatlerinizde zorluklarınız neler? Ee, sizi zoran noktalar mutlaka vardır.
Yani normal belediye saatleri sekiz beş olarak. Ben sosyal medyada çalıştığım için ekstra hafta sonu ya da akşamları da çalışmamız gerekebiliyor kimi zaman. Bunun dışında bir zorluğu yok. Normal herkes gibi çalışıyoruz.
İyi tarafları neler peki?
Belediyede olmanın mı?
Hayır, çalışmanın.
Çalışmanın. Yani her zaman çalıştığım için buna ekstra iyi bir tarafı var diyemeyeceğim. Çünkü annem de çalışan bir kadındı. Bu yüzden zaten hali hazırda çalışmayı bildiğim için bence zaten olması gereken bu. Ekstra bir değerlendirme yapamıyorum bu konuda.
Özellikle bu biliyorsunuz kadın cinayetleri falan aldı başını gitti. Buradan neler söyleyeceksiniz çalışmayan bayanlarla ilgili, ekonomik özgürlükleriyle ilgili?
Yani bu konuda bence hiç kimsenin bir yorum yapması gerekmiyor. Yani eğitimle çözülebilecek bir şey olduğu için bir kadının çalışıp çalışmamasını ben değerlendiremem. Tercih de olabilir, zorunluluk da olabilir bu. Ama şu anki şartlarda ekonominin geldiği noktada zaten çalışmadan yaşayabilecek bir öğrenci bile olmadığı için herkesin çalışması gerekiyor normalde. Ama ülkemizde böyle bir fırsat eşitliği yok neticede. Yani baktığımız zaman üst düzey yöneticilere bile en fazla erkeklerden oluştuğunu görüyoruz. Kadınların çok fazla bulunmadığını da görüyoruz. Ama bu böyle benim söylememle de düzelecek bir şey olmadığı için çok da fazla hani kadınlar üzerinden yorum yapmak istemiyorum. Çünkü kadınları eleştirmek her zaman daha kolay oluyor.
Buradan son mesajınız neler hem cinsleriniz olarak ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Her zaman el ele vererek erkek egemen toplumu yenebiliriz diye düşünüyorum. Başka ne söylemek isterim ki? Bir destek olmak lazım. Kadınlar kadınlara destek olsun. Kız kardeşlik yaşatır, bu kadar.
Eee, burada eşim eşim çalışıyor. Ben eşime yardımcı oluyorum. Eee, ya gene altı yedi seneden beri yardım ediyorum.
Tam gün çalışıyorsunuz yoksa?
Tam gün.
Peki e, zorluklar neler burada?
Zorluklar neler?
Ee, nasıl diyeyim? Ayakta durmak. Benim ayak bileğim rahatsız. Ee, o konuda işte zorlanıyorum. Başka bir zorluk yok şu an için benim.
Eve gidince zorluk var mı?
<laughs> Evet, hem de çok fazla. E, yemek derdi var. Temizlik, dağınıklık var. Çocuklar var. Okul, dersleri yardımcı oluyorum. Bu şekilde.
Eşiniz de burada çalıştığını söylüyorsunuz. Peki eve gittiğinizde eşinize desteği var mı?
Evet var. Eşim olmasa işim çok zor. Her konuda yardımcı oluyor bana.
Yemek yapıyor mu?
Yemek yemek yapmıyor da mesela kızartma türlerinde yardımcı olur. Sofrayı hazırlamamda, ev temiz, evi süpürmesini, balkonları yıkar, tuvaletleri yıkar. O konuda yardımcı olur.
Anladım. Son olarak buradan e, hem cinslerinize verecek olduğunuz mesajlarınız mutlaka vardır. Türk kadınları sizce ne çalışmalı mı?
Evet, çalışmalı. Çalışmak çok güzel. Özgüveni geliştiriyor. Kimseye muhtaç olmuyorsunuz. Kendi ayaklarınız üzerinde durabiliyorsunuz. Böyle, bu kadar.
Ee, ismim Çiğdem, Çiğdem Buzkuş. Ee, yaklaşık belediyenin kurulum aşamasında ben vardım. Süleymanpaşa ve Büyükşehir'in. on yıla yakın Çerkezköy'de görev yaptım. on yedinci yılım bitiyor belediyecilikte. Ee, iki çocuk annesiyim. Birazdan bir çocuğum gelecek zaten. <laughs> Okul çıkışı. Kimse olmadığı için ben karşılayacağım tekrar. Bu şekilde devam ediyoruz hayata.
Eşiniz çalışıyor herhalde.
Eşim çalışıyor. Hı hı.
Ee, evde yardımcı oluyor mu size?
Tabii ki birlikte çocukların zaten dersler, kurslar vesaire derken birimiz evde küçük çocukla ilgilenirken birimiz diğer büyük çocuğu dershaneye getirip götürüyor. Bu şekilde bir hayat temposuyla koşturuyoruz.
Yemek konusunda yardımcı oluyor mu eşiniz?
Yemek konusunda olmasa da e, mutfaktaki diğer işlemlerde yardımcı oluyor tabii ki. Yemeği ben yapıyorum. Toplaması <laughs> vesairesi o yapıyor.
Mesleğinizin e, zorluk tarafları nelerdir?
Mesleğimizin zor tarafları... Hmm, ya aslında çok güzel bir meslek. Birebir vatandaşla iç içeyiz. Ben seviyorum da mesleği, yerel yönetimler. Aynı zamanda yerel yönetimlerde okuyorum şu an zaten. Üç dersim kaldı mezuniyet için. Ee, aslında insanlara dokunuyorsunuz, insanlara yardımcı oluyorsunuz. Severek yaptığım bir iş. Ee, topluma bir faydanız oluyor. Yani insanlara ne bileyim her derdine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hastane olsun, diğer türlü ne bileyim okul, eğitim ne olursa olsun bize geldiği zaman vatandaş, ben kendi açımdan söylüyorum, vatandaşımı geri çevirmiyorum. Elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum.
Anladım. Burada hem annesiniz, hem öğrencisiniz, e, hem de çalışıyorsunuz.
Aynen. Evet.
Buradan Türk kadınlarına verecek olduğunuz mesajlarınız nelerdir?
Yani e, kesinlikle okusunlar. Çocuklarını okutsunlar. E, meslek sahibi olsunlar. Kendi ayakları üzerinde dursunlar. E, yani ben otuz sekiz yaşıma geldim. İkinci üniversitemi okuyorum. E, hiçbir şekilde yılmadım. Hala da mücadele ediyorum bir şeyler yapmak için. E, iki kız çocuğu annesi olduğum için özellikle kızlarım sürekli böyle okusunlar, etsinler, şunu öğrensinler, bunu öğrensinler. Onun mücadelesi için. Yani evde kadınların oturdukları zaman, boş boş oturdukları zaman çocuklarına da bir faydaları olmayacaktır. Ama okuyan bir anne, çalışan bir anne her zaman için daha farklı.
Eşinizin e, çalışma konusunda size bir e, şey var mı yoksa?
Kesinlikle olmadı. Zaten böyle bir e, evlilik sürecinde de işte çalışacaksın, çalışmayacaksın diye bir şey yok. E, ben kendi kararlarımı kendim verebilecek e, zekadayım. E, ben bir bireyim aslında. E, eşimin benim işime karışıp karışmaması, e, yani karışmaz da zaten ama böyle bir şeye zaten ben kendim müsaade etmem. Çünkü bu benim işim.
Son olarak bu e, toplumsal olaylar içerisinde cinayetlerden bahsediliyor, kadın cinayetlerinden.
Evet.
Bunlar için neler söylemek istersiniz? Özellikle bu çalışmayan.
Ya işte e, bu çalışmayan kadınlar, işte diyorum ya, bunun tek nedeni eğitimsizlik. Eğitim olmadığı yerde her şey olur. Cehaletin olduğu yerde her şey olur. Yani e, o yüzden diyorum ya, kadınlar okusunlar. Kadınlar e, atıyorum on sekiz on dokuz yaşına geldikleri zaman okuyamadıkları için işte arkadaşlık oluyor, bir şey oluyor. on sekiz yaşında evlenmeye başlıyorlar. Evlendikleri zaman ister istemez bir erkeğin himayesine giriyorsunuz ve erkek size her şeyi kısıtlıyor. Yapacağınız hayatınızdaki her şeyi etkiliyor. O yüzden hep diyorum yani kız çocuklarını, kadınları mutlaka okutun, kendi ayakları üzerinde dursunlar. Yani hayatında bir erkeğin olup olmaması, bir erkeğe bağlı yaşamasınlar. Bu çok önemli bir şey. Benim hep üzerinde durduğum konu bu zaten.
Nebahat Akyol.
Kaç yıldan beri çalışıyorsunuz?
Ee, ben de on beş yıl oldu ama bu belediyede on iki yıl olmuştur toplam.
Ee, burada zorluklarınız neler, çalışma zorluklarınız? Sizi yoruyan bir şey var mı? Bak ki çay götürüp getirirken yoruluyorsunuzdur.
Yok. Yok yani işimiz gereği yapmak zorundayız. İşimiz çünkü bizim bunu görevlendirdiğinde görevlendirdikleri için bunu yapıyoruz yani.
Peki ev mi daha zor, burası mı daha zor?
Vallahi ev daha zor <laughs> benim açımdan. Çünkü çocuklarımızı büyüttük. Ee, çalışma hayatı koşturuyorsunuz hep sürekli ev evin iş- şeyi hiç bitmiyor derdi.
Eşiniz çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor.
Nerede çalışıyor?
O da burada çalışıyor. Sonra yeni girdi yani o dükkanı vardı. Yeni girdi.
Anladım. Peki evde yardımcı oluyor mu size?
Yok, kendi başımıza. Çocuk.
Yapmıyor mu bir şey?
Çocuklarımız büyüdü şimdi çocuklarla. O <laughs> pek anlamaz yani ev işinden.
Merhabalar.
Merhabalar.
Meslek nedir?
Psikolog.
Psikologsunuz, ee, çalışıyorsunuz ve çalışma alanında zorluklarınız nelerdir?
Ee, çalışmanın zorlukları, evliyim. Öncelikle çocuk sahibiyim. Aile hayatı olarak bazı zorlukları oluyor ama tabii işini severek yaptım mı bunların üzerinden de gelinebiliyor. Hı hı.
Tam da sizinle ilgili, mesleğinizle ilgili buradan psikolog olarak neler söyleyeceksiniz çalışmayan bayanlarla ilgili?
Yani çalışmak, yani hani hem bedenen hem ruhen sağlıklı olmak için psikolojik olarak da hani hem maddi anlamda ekonomik olarak da tabii ki katkı sağlayıcı bir şey. Ruhen de iyi geldiğini düşünüyorum aslında çalışmanın, üretmenin kişiye önce kadın olarak yani insan olarak faydalı olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hı hı, rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Nesrin Doğan.
Kaç yıldan beri belediyede çaycılık yapıyorsunuz?
Üç yıl bitti, dört yıla girdim. Evet.
Ee, İşinizden memnun musunuz?
Evet, memnunum.
İlla ki zorlukları da var.
Tabii ki yani devamlı koşturuyoruz, devamlı ayaktayız. İnsanlarla uğraşması da zor. Yani memnunum işimden.
Asıl zorluk eve gidince mi başlıyor, burada mı?
Evde işler hiç bitmiyor. Evde işler daha çok. Buradan memnunum.
Peki eve gittiğinizde eşinizin size desteği var mı?
Tabii ki var. O da eşim de çalışıyor. Ben de çalıştığım için her şeyi ortak yapıyoruz.
Mesela ortak derken yemek yapıyor mu eşiniz?
Evet, tabii ki yerine göre.
Ne yapıyor?
Ha <laughs> Hazır da yediğimiz oluyor. Yani.
Ee, buradan e, hem cinslerinizde neler söyleyeceksiniz? Kadınlarımızın çalışması boyutuyla ilgili.
Vallahi evde vakit öldürmesinler diyorum. Boş zamanlarını değerlendirsinler. Çalışsınlar diyorum yani. E, Evdeki işler de oluyor. Ama çalışmak gibisi de yok yani.
Bir de gündemde tabii yıllardan beri bu kanayan bir yara, e, kadın cinayetleri var. Çoğun zamanlarda bayağı artmaya başladı. Bunlar için neler söyleyeceksiniz?
Kadın cinayetleri şu an çok yani duyuyoruz televizyonda izlediğimiz kadarıyla. Hiç gözle şahit olmadık ama gerçekten e, buna bir el atılması gerekiyor. Çok yani kötü.
El derken nasıl bir el atılmalıdır?
Ya ne bileyim baştakilerin mesela bir şeyler, bir çözüm, bir şeyler üretilmesi gerekiyor yani. Kadınlarımız her yerde her gün ölüyorlar yani.
Evet. Ee, biraz da olayın iyimser tarafına bakalım. Ee, çalışmanızdan memnunsunuz, yorucu olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Ee, iyi taraflarından ne mesela, mesela
İyi tarafları. Ya devamlı insanlarla iç içeyiz. Güzel yani, seviyorum işimi.
dostluklar kurabiliyorsunuz.
Tabii ki yani arkadaşlıklar, dostluklar. Burada iş yerimizde arkadaşlarla bir aile gibi olduk yani.
Bir de şuna gelelim. Zam konuları aldı başını gitti.
<laughs> O da konuya hiç gelmeyelim. Her şey aldı başını gidiyor. Zam. Her şeye zam. Yani.
Bunun için neler söyleyeceksiniz yetkililere?
Yetkililere yani biraz dur desinler bu zamlara. Aldığımız yani maaş, asgari ücret hiçbir şeye yetmiyor. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum. Allah sonumuza hayır etsin diyorum.
Eee, Psikoloğum ben Aile Bakanlığı'nda.
Kaç yıldan beri?
İlk yılım, şu an üç haftalık.
Üç yıldan beri.
Aynen.
Tam da sizi ilgilendiren bu konu. E, mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Eee, evet. Eee, mesleğimizin zorlukları ikincil travma dediğimiz, mesela eee, travmatik bireylerle olan eee, görüşme sonucunda bizim de eee, dolaylı olarak aynı travmaya maruz kalmamız.
Hı hı.
Bu yönden eee, psikolojimizi olumsuz yönde etkilemesi.
Hı hı. Buradan e, çalışmayan ev hanımları ile ilgili ekonomik anlamda neler söylemek istersiniz?
Eee, çalışma ev hanımları ile ilgili sonuçta çalışmama sebeplerini bilemiyoruz. Kimileri için bu e, olanaksız olabiliyor. Eee, ama çalışmalarını öneririm kendi ekonomik bağımsızlıklarını kazanmaları adına.
Daha güçlü olurlar diye düşünüyorsunuz.
Başkasına bağımlı
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyim efendim öncelikle?
Elif Apaydın Kırkgöz, çocuk doktoruyum. E, muayenehanem var, özel çalışıyorum. Evliyim, iki çocuğum var. Yani birçok zorlukları var tabii ki. Hem eve yetişmeye çalışıyorlar, hem işlerine yetişmeye çalışıyorlar. Evde ev işlerine çocuklara ayrı ayrı yetişmeye çalışıyorlar. Saatler çok kısıtlı. Ee, yani akşama kadar işte olup akşam gelip hem çocuklarla ilgilenip hem e, ev koşturmacası zor. E, iş yerinde bir takım zorlukları var tabii. Kadın olunca e, yani patronların tavrı da değişiyor.
Hı hı.
E, çocuk olunca izinler çok fazla oluyor. O yüzden bayan çalıştırmak istemeyenler olabiliyor.
Uzun süre bir Covid geçirdik. Pandemi döneminden dolayı biliyorsunuz kapalı oldu her taraflar.
Evet.
Bu arada e, çalışmayan anneler ve çalışanlar da karman oldu. Sarman birbirine girdiler. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Yani Covid dönemi herkes için tabii ki çok zor geçti.
Hı hı.
Eee, çalışan anneler için de, çalışmayan anneler için de, ev hayatı için de, iş hayatı için de çok zor geçti.
Asıl zorluk eve gidince, işten çıkınca başlıyor bildiğim kadarıyla. Eşinizin bu konuda desteği var mı size?
Var tabii ki. Yani eşlerin desteği olmazsa zaten hayat iyice işinden çıkılmaz hale geliyor. Eee, eş desteği çok önemli.
Buradan e, son olarak Türk kadınlara verecek olduğu mesajlar nelerdir?
Eee, çalışan çalışmayan herkese mi? <laughs> Kendinizi yıpratmayın.
Herkese.
<laughs>
Yani kadınlarımız çalışmalı mı?
Eee, çalışmalı tabii ki. Yani evde çalışan kadının, evde olanlar da tabii ki çalışıyorlar. Eee, bizim yaptığımız her şeyi onlar da çok fazla yapıyorlar. E, bu sefer gün içinde işleri hiç bitmemiş oluyor. Dolayısıyla çalışmak şöyle rahatlatıyor insanı. Evet, ev işini, çocuğu, her şeye ilgileniyorsunuz ama en azından gün içinde kendine de zaman ayıracak, eee, fırsat bulabiliyor. Eee, kendini ürettiği için daha, eee, önemli hissediyor kadınlar. O yüzden kesinlikle çalışmaları taraftarıyım. Eee, eşlerin de tabii ki ekonomik özgürlük olarak da, eşlerin de onlara tabii ki yardım etmesi taraftarıyım.
Biraz da ekonomik özgürlük olarak. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyim?
Işın Uçaş.
Meslek nedir?
Edebiyat öğretmeniyim.
Kaç yıldır meslektesiniz?
yirmi altıncı yılım.
altıncı yıl. Buradan e, çalışan ve çalışmayan kadınlara mesajınız nelerdir?
Çalışan ve çalışmayan kadın hayatın içinde olmalıdır. Hayatın içinde olmaktan kasıt nedir? Hayatını kendisini yönlendirmesidir kadının. E, ilimin, sanatın, kültürün içinde olmaktır. İyi bir anne olmak, rol model olmak, iyi bir anne ol- olmak değildir. E, hayatın farklı alanlarında da var olmak, aktif olmak anlamına gelir. Spor olabilir, sanat olabilir, e, kültür, ilim olabilir. E, hiç fark etmez ama hayatın tam anlamıyla içinde olmak ve aktif olmaktır. Ben varım diyebilmektir.
Efendim o kadar yıllar meslektesiniz, mutlaka bir anılarınız vardır veya yıllar sonra karşılaştığınız öğrencileriniz de vardır. Unutamadığınız bir anınız var mı?
Şimdi unutamadığım bir anı deyince e, mesleğimle mi ilgili hemen aklıma gelmedi tabii anı. E, çok anı var. Bir anı değil sadece, çok anı var.
Kısa biraz aklınıza gelen bir anınız vardır illaki.
Ya anı demeyelim ona, hani güzel rol model e, örnekler diyelim. Pilot olmak iste- isteyen öğrencim olması, e, savaş pilotu olmak istemesi ve bunun için çalışması. E, bazen bizim aklımıza gelmeyebiliyor değişik meslekler, kadınların pek aktif olmadığı meslek grupları. Bu açıdan kız öğrencilerimin böyle aklımıza gelmeyen savaş pilotu olmak gibi ve bunun ilk örneğini nerede görüyoruz? Sabiha Gökçen'de görüyoruz. Çok güzel bir örnek ve Atatürk zamanının örneği. Ee, ve yine akademisyenler, değişik alanlarda akademisyen olmak, e, kız öğrencilerim güzel rol modeller çizdikleri zaman ya da kendilerine güzel rol modeller aldıkları zaman ben bundan çok memnun oluyorum açıkçası.
Merhaba.
Merhabalar.
Seni tanıyabilir miyim?
İsmim Nur.
Dur.
yirmi bir yaşındayım.
Evet.
Ee, üniversiteye hazırlanıyorum ve e, şu anda ailemle birlikte.
Aile cebinizde. Annen çalışıyor mu?
Annem çalışıyor, evet.
Ne iş yapıyor?
Ee, kendisi bir şirkette, daha doğrusu çalışıyor, özel bir şirkette. Ve e, bazı şartlardan dolayı, yani eğitim, evin masrafları falandan dolayı annem de babama katkıda bulunuyor.
Buradan neler söyleyeceksin kendi hemşerilerine, Z kuşağına? Kadınlarımız, kızlarımız, kardeşlerimiz çalışmalı mı?
E, bence çalışmalı. Daha doğrusu çünkü gelişmiş toplumlarda kadınların kendi ayaklarının üstünde durmasının da önemli olduğunu gördüğümüzden dolayı çalışmalılar. Ve bizim de yapmamız gereken şeyler ise o ailemize destek olmak.
Ben kırk yedi seneden beri bu işi yapıyorum.
Bugün bir iş yapmadık ki Tekirdağ'a bir şey vermedi. Daha düne kadar Tekirdağ çamur içindeydi.
İki gün önce seçim vardı. Ülkede beka vardı, seçim vardı, şu vardı, bu vardı. Seçim bitti.
Güzel pazar yeri istiyoruz kapalı.
Ne işe ne oldu?
Rahat edelim.
Başka?